Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Mustafa Delicioğlu. Bu uygulamada sizlere FreeCAD'de bir sac levha tasarımı yapacağım. Malumunuz sac levhalar çok önemli ve hatta çoğu SolidWorks ya da üç boyutlu tasarım programı kullanan arkadaşlar da özellikle sac levha olduğu için bu yazılımlara yatırım yapıyorlar değerli dostlarım. Eğer sizin bütçeniz yoksa, işte sac levha tasarımları, basit sac levha tasarımları yapıyorsanız ya da size, sizlere sac levha tasarımları geliyor ve siz bunları açarak işte lazer kesime vesaire gönderiyorsanız işte size FreeCAD'de zaten bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Her neyse, FreeCAD açar açmaz sizin sac levhayı öncelikle buraya eklemeniz gerekiyor. Nasıl sac levhayı ekleyeceksiniz? Bakın şurada start var ya. Gelip buraya tıklarsanız burada var olan uygulamaları, eklentileri görebiliyorsunuz, araçları görebiliyorsunuz. Ancak burada siz sac levhayı göremezsiniz. Neden göremezsiniz? Çünkü eklenti yüklemeniz gerekecek. Bunu yüklemek için de araçlara gidiyorsunuz. Araçlardan da eklenti yöneticisine gideceksiniz. Efendim, bu eklenti yöneticisinde tezgah yazan yerde sizlerin yükle-, yükleyebileceği, e, eklentileri görüyorsunuz. Zaten hepsi ücretsiz. FreeCAD de ücretsiz, eklentileri de ücretsiz. Hemen yanında da makrolar yer alıyor ama makrolarla şu an işimiz yok. Eğer lazım olursa tabii ki makrolardan da inanın binlerce makro var. Onlardan da uygun olanı kullanabilirsiniz. Şimdi aşağı doğru bakacak olursanız assembly'leri görüyorsunuz. Yani montaj eklentilerini görüyorsunuz. Efendim, e, civata, vida gibi bazı hazır kütüphaneleri ekleyebileceğiniz yerleri görüyorsunuz. En aşağıya doğru gidecek olursanız da sheet metal'i görüyorsunuz. Ben tabii daha önceden yüklediğim için buraya yüklendi olarak görüyorsunuz. Siz burayı yüklemediyseniz bakın sarı, e, sarı siyah olan yer, gelip bunu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da seçilenleri yükle, güncelleye tıkladığınızda ne oluyor? Burası kendisini yüklemiş oluyor. Bu arada altta bir uyarı falan görürseniz de sıkıntı etmeyin. Çarpıya basıp kapatın, çok da sorun değil. E, FreeCAD'i tekrardan başlatması gerektiğine dair burada bir uyarı verecektir. Siz bunu okey derseniz işte programı kapatıp tekrardan sizlere açmış olacak. Her neyse, FreeCAD tekrardan başlatılmış oldu. Şu alttaki rapor görünümündeki çarpıya basıp basıp kapatabilirim. Artık startın oraya gidecek olursanız bakın sheet metal'i burada görebiliyorsunuz. Çok güzel sac levha tasarımları yapabileceksiniz. Bunun için öncelikle geldim buraya. Buradan da part design'a gideceksiniz. Hemen tutup da sheet metal'e gitmeyin. Çünkü öncelikle bir şeyler çizmeniz gerekiyor ki onu sac levhaya dönüştürebilirsiniz. Part design'a gelip tıkladınız. Ardından klasik olarak diğer videoları eğer izlemediyseniz lütfen, ola ki işte internette sac levha falan yazdınız, bu video denk geldi.
E, hemen bu videoyu izlemeyin. Evet, sac levha işini yapıyor bu FreeCAD deyip orada durun ve benim hazırladığım diğer FreeCAD uygulamalarına giderek o videoları izleyin. Çünkü e, bazı temel farklılıklar var ve bazı noktalarda bir tık daha uğraşmanız gerekiyor. Bu dipnotu verdikten sonra devam ediyorum. Geldim yeni oluştura tıkladım. Yeni oluştura tıkladıktan sonra da ne yapıyorduk? Bakın buraya geliyorduk. Yeni gövde oluştur. Ardından da sketch oluştura tıklayıp buradan uygun düzlemi seçip OK diyorduk. Şimdi buraya bir çizim yapacağım. Klasik bir dikdörtgen oluşturuyorum. Şu şekilde sağ klik yapıp onaylayalım. Şuraya bir ölçü vereceğim. Bunun için Shift V'ye basarak elli dedim. Şunu basarak Shift H'a basarak buraya da elli dedim. Tabi bu kısa yolları kullanıyorum ama siz buradan da işte bunu seçip seçtikten sonra işte şu dik ölçü deyip buraya tıklayıp ölçü de verebilirsiniz. Dediğim gibi videolarda bahsediyorum bunları. Her neyse devam edelim. Neyle devam edelim? Şuraya da bir daireyi oluşturalım. Hatta şu daireyle şu gördüğünüz yerin arasındaki şu uzaklığı da şuradan vereyim, görün. Tıklayalım. Burasının da uzaklığı yirmi beş olsun. Bir nevi ortalamış oldunuz yani. Şu arkadaşın da yarı çapını girecek olursak on sekiz şeklinde böyle bir çiziminizi yaptınız. Şimdi de budamaya gidiyoruz ve budamadan da e, istemediğiniz yerleri budayıp çıkaracaksınız. Efendim ben şurayı istemiyorum. Bakın geldim. Pardon, seçememişim bu arada budamayı. Evet, geldim. Şurayı istemiyorum dedim. Efendim şurayı istemiyorum dedim. Sağ klik yaptım. Bir nevi çiziminiz hazır. Artık şuradaki e, butona tıklayarak çiziminizi kapatabilirsiniz. Hatta şöyle de döndürebilirsiniz. Klavyenizin shift tuşuyla birlikte mouse'unuzun sağ tuşuna bir defa basıyorsunuz. Şu şekilde döndürebiliyorsunuz. Şimdi artık gelin Sheet Metal sac levha uygulamasına gidin. Şuradaki Part Design'a tıkladıktan sonra Sheet Metal'e gelip tıklarsanız e, şimdi ne yapmanız gerekecek? Tabii ki çizimi seçmeniz gerekecek. Çizimi de şuradan çok rahat seçebiliyorsunuz. Bakın şurada var ya sol tarafta. Modele gidin. Sketch'e direkt tıklayarak hepsini birden seçebiliyorsunuz. Bakın şurası ne diyor? Taban flanşı oluştur. Yani bir e, sac levha oluştur. Gelip buraya tıkladığınızda bakın buraya geldi, bir kalınlık vermiş oldu. Tabi bu verdiği kalınlık nerede? Şurada bakın görüyorsunuz baseband yazıyor ya. Gelip buraya tıklarsanız buradaki sac levha ile ilgili değerleri de görebiliyorsunuz. Mesela bu gördüğünüz e, sacın kalınlığı thickness'tan görebilirsiniz. Şu anda bir. E, siz diyelim ki bunu iki yapacaksınız. iki enter dediğinizde bakın ne oldu? Şöyle tıklayalım. Buradaki sac kalınlığını değiştirebildiğinizi gördünüz. Tabi ben bunu tekrardan bire dön- döndürmek istiyorum. bir enter dedim. Evet, ilk olarak sac levhayı yaptınız ama tabii ki siz muhtemelen bunu bükmekten falan e, bahsedeceksiniz. Ben şuraya bir taban, e, şuraya bir büküm eklemek istiyorum. Geldim şu kenara bir defa tıkladım. Bakın zaten şurası aktifleşti. Gelip buraya tıkladığımda büküm ekledi. Bu arada ters bakıyoruz ama fark etmez. Geldiniz bakın yine burada bükümü görebiliyoruz. Bükümle ilgili bütün değerleri buradan değiştirebilirsiniz. Bakın invert diyor. False denilen yere geç tıklayıp true yapıyorsunuz. Şöyle bir yere tıklayalım. Bakın yönünü değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Gördünüz mü?
Her neyse, yönünü değiştirdiniz. Elbette ki açıyı şuradan gelip değiştirebilirsiniz. Tek tek hepsine girmeyeceğim. Zaten bakın açısı var. Bu yönü zaten burada aman aman bir menü yok. Buradan girip karıştırarak da e, sizler de bunları keşfedebilirsiniz değerli dostlar. Evet, tabii ki bunu oluşturduk ama şu kırk beş isterseniz doksan yapalım biraz daha net anlatabilmek adına. E, şu uzunluğu girelim. Yani şuradaki gördüğünüz büküm uzunluğunu girelim. Length diyor uzunluk. Buraya da gelip yirmi enter dedim. Fena durmuyor. Bakın şöyle bükümünüzü ek-, e, eklemiş oldunuz. Şöyle de döndürerek bakabilirsiniz tasarımınıza. Şimdi şuraya bir delik delmek istiyorsunuz. Tabii tutup da deliği şu şekilde delemiyorsunuz. Bu sheet metal uygulaması sadece büküm yapmanıza yardımcı oluyor. Yani gelip de şuraya tıklayayım, efendim ben burada gelip çizim yapayım falan diyemezsiniz. Onu nasıl yapacaksınız? Bakın yine gideceksiniz buradan Part Design'a gideceksiniz. Gelip buraya tıklayarak Sketch diyeceksiniz. Yine burada bir sketch yani bir çizim oluşturacaksınız. Geldiniz şuraya da bir daire oluşturacaksınız ama sağ klik yapalım. Öncelikle şu çizgiyi dönüştürelim. Geldim şuraya tıklayarak bir defa tıkladığınızda şu çizgi üstünde artık bir çizim yapabilecek noktaya gelmiş oluyorsunuz. Bunun da ölçüsünü yavaş yavaş verelim hep birlikte. Bununki de beş olsun. Efendim şurasıyla şu gördüğünüz nokta arasındaki mesafenizi de e, şuradan verin. Bunun da ölçüsü yirmi beş olsun. Bakın şöyle standart bir daire oluşturdunuz. Amacınız bunu da kesip atmak olduğunu farz ediyorum. Yine çiziminizi onayladınız. Bakın çizimi onayladıktan sonra zaten burada kesme komutunu görüyorsunuz. Buna tıkladığınızda da OK derseniz ne oldu? Burayı da kesip atmış oldunuz. İşlem bu kadar aslında. Şimdi isterseniz tabi biraz da işi dramatik e, hale getirelim. Şuradaki navigasyonu da kullanabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Her neyse şöyle döndürelim bu arkadaşı. Şuralara da bazı bükümler ekleyelim. Ancak bu bükümlerde ben şunu yapmak istiyorum. Boylu boyunca yapmak istemiyorum da bir nevi şuraya kulak yapmak istiyorum. En sonunda da açılımını da göstereceğim bu arada. Ee, bu videoyu izleyip buraya bu noktaya kadar geldiyseniz onu da söyleyeyim. Sonunda da açılımını göstereceğim. Bükmek için ne yapacağız? Yine geleceğiz buradan Sheet Metal uygulamasına gideceğiz. Şu kenara tıklarsanız zaten burası aktifleşecektir. Geldiniz buraya tıkladığınızda artık buraya bir büküm oluşturabileceğiniz anlamına geliyor. Şimdi ne yapacağız? Tabi gelip buraya tıklayarak bakın en son büküm zaten burası. Invert yani yönünü gelip diğer tarafa doğru çevirelim. Yukarıda olmasını istiyoruz ya. O yüzden. doksan derece yaptık ama bakın ne yapacak, ne yapacağız demiştik. Şöyle bir yere tıklayalım da göstereyim. Boylu boyunca olmayacak demiştik. Bu boylu boyunca oldu, bu bir. İkincisi de bu arada büküm yerine dikkatli olun. Görüyor musunuz? Birleşim yerlerini de tam olarak istediğiniz gibi yaptı.
Ben dediğim gibi boylu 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 boyunca olsun istemiyorum demiştim. Bakın gap bir, gap iki görüyorsunuz. Yani boşlukları görüyorsunuz. Bakın ne yapacağım? Gap bire gelerek buraya diyeceğim ki on olsun. on yazdım. Diğer tarafa gap bir defa tıkladım. Bakın ne oldu? on milimetrelik bir boşluğu buraya bıraktınız. Diğer taraftaki gap ikiye de yine on yazalım. Şöyle bir görün. Bakın on onluk ne oldu? İki taraftan da pay vermiş oldunuz. Ben şuradaki gap ikiyi biraz daha dramatikleştirmek istiyorum. Şöyle. Ee, hatta ve hatta biraz daha yapıyorum. Bu arada rastgele çizdiğim için arkadaşlar kusura bakmayın. Şu uzunluk da on olsun istemiyorum. Hani e, şu gördüğünüz yer var ya on e, bükümün uzunluğu. Onu da daha küçük bir şey yapmak istiyorum. Örneğin yedi falan olsun. Şöyle tıklayalım. Evet, böyle bir şeyi, böyle bir tasarımı buraya başarıyla, rahatlıkla, bükümü rahatlıkla buraya eklemiş oldunuz. Tabi işiniz bununla da bitmedi. Diyelim ki şuradakini dikdörtgen değil de işte biraz daha böyle oval falan olsun istiyorsunuz. Yine buraya geldiniz. Aşağı doğru inerek diğer seçenekleri de tek tek e, inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi sac levhalar üzerine ayrıca bir eğitim yaparsam tek tek hepsini anlatırım ama e, sizin buraya gelip keşfetmenizi tavsiye ederim. En sonda bakın diyor ki şu gördüğünüz parametrelerde rölyefi görüyorsunuz. Yani şu köşedeki kesimi görüyorsunuz. Rectangle yani dikdörtgen değil de round derseniz bakın ne yapar? Burayı e, dairesel şekilde kesmiş olursunuz. Her iki tarafı da elbette ki öyle yapmış olursunuz. Bir diğer önemli nokta da şu. Onu da diğer tarafta göstereyim bu arada. Tamam, burasını hallettiğimizi farz ediyorsak. Bir diğer önemli nokta da şöyle döndürelim diğer tarafa bu arkadaşı. Evet, şöyle. Onu da burada gösterelim. Malzemenin içinde mi dışında mı kalacak yaptığınız büküm. Şimdi şurayı seçtim ve büküm ekliyorum. Tabii bu büküm, seçtiğimiz büküm, yukarı doğru gidelim. Bir defa ters seçtik ya. Bunun sonra hep diğer tarafa doğru çevirmek zorunda kaldık. Her neyse, yönünü diğer tarafa doğru çevirdiniz. Ee, tabii dediğim gibi boylu boyunca da bir büküm olsun istemiyorum. O halde şurası otuz olsun. Diğer tarafta on olsun. Şu gördüğünüz yer bakın malzemenin outside yani dışında diyor. Şunu yaptığınız yer var ya, bakın şu anda malzemenin dışında, görüyor musunuz? Gelip bunu inside derseniz şöyle bir yere tıklayın. Bakın bükümü malzemenin içine vermiş oldu. Fark ettiniz mi? E, yani tam olarak şu bükümü malzemenin içine bırakacak şekilde yaptı. Tabi burada çok da istediğiniz gibi olmadı ama burada komutun nerede olduğunu göstermek için bunu size yaptım. E, dışında derseniz de bakın ne oluyor. Bu komutu seçtikten sonra şuraya bir rastgele tıklarsanız bu arada görebiliyorsunuz ne yaptığınızı. Bu sefer de malzemenin dışına bırakmış oluyor. En sonunda da offset'i görüyorsunuz. Offset'te de şunu yapıyor. Ötelemiş oluyor. Yani ne kadar isterseniz o kadar ötele, e, öteleyebiliyorsunuz. Temel felsefe bu şekilde çalışıyor. Tabii çok hızlı anlatıyorum bu arada. Umarım ki kızmazsınız.
Şimdi gelelim en önemli noktalardan birisine. Ben bunu çizmeyi çizdim ama açılımını nasıl alacağım? Sac açılımını ben nasıl yapacağım? Bunun için de herhangi bir bükülen yere gelip tıkladıktan sonra bakın şu komuta dikkatli bakın. Şurası, tamam mı? Bakın ne yapıyor? Bükümü düzleştiriyor. Gelip buna tıklamanız yeterli olacak. Aşağı tarafta uyarı uyarı verirse çok da şey yapmayın, önemsemeyin. Bakın şurasını görüyorsunuz ya. Burada A N S I seçiliyken OK derseniz bakın ne oluyor? Buraya açılımını veriyor. Buradan tutuyor, hop bütün sacı açmış oluyor. Bu arada C T R L Z diyeyim. Aynı şekilde şöyle yapabilirsiniz. Burayı seçip buradaki düz, e, düzleştire tıkladıktan sonra yine OK derseniz de bakın ne oluyor? Şurayı iptal edelim bu arada. Yine geldi şurada açılımını verdi. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya açılım evet verdi de böyle iç içe bir şeyler girdi. Evet, açılımını veriyor. Verirken de şu şuradaki modeli de e, tutuyor aslına bakarsanız. Şimdi buradaki modeli gizlemeniz tabii ki elverişli olacak sizin için. Bunu gizlemek için buraya tıklıyorsunuz. Body'ye tıklıyorsunuz. Hani şu model yaptınız ya, açılımdan önceki haline yani. Tıkladıktan sonra space tuşuna basıyorsunuz. Space tuşu yani klavyenizin uzun ince çubuk şeklinde olan tuşu. Geldim buraya bastığınızda bakın ne oldu? Gizlenmiş oldu. Hatta gelip şuradaki sketch'e de tıklayıp bunu da gizleyebilirsiniz. Alın size açılımı. Değil mi? Hoşunuza gitmiştir umarım. E, şimdi ne yapacağız? İsterseniz tabii bunun e, D X F, D W G'sini vesaire alabilirsiniz. Teknik resmini vesaire yine alabilirsiniz. Geldim buradaki Teach Draw'a tıkladım. Tıkladıktan sonra da yapacağım şey, bakın şuradaki ışık yanan bir şey var ya, gelip oraya bir defa tıkladınız. Tıkladıktan sonra da neyi buraya aktaracaksınız? Ben burada hani sadece açılımını aktaracağım ya. E, gelip onu seçiyorsunuz. Seçmek için de gelip buradan da tıklayabilirsiniz. Şuradan geçip de tıklayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Zaten buraya tıklarsınız diğer tarafı hemen açıyor. Bakın unfold diyor, görüyor musunuz? Geldim buna tıkladım. Yani sacın açılmış haline. Sonra gittim page'e. Page'e gittikten sonra da şuraya tıklarsanız bakın buraya geldi. Sacın açılımını sizler için vermiş oldu. Şöyle yakınlaşırsanız da tabii şuraları görürsünüz. Tabii o noktalardan dolayı şu anda fark edemiyorsunuz ama her neyse buraya gelip seçip buradan sonra da isterseniz şöyle üç diyelim de bir göstereyim size köşeleri ispat etmek adına. Bakın buraları görebiliyorsunuz. Hatta ben bunu seçeceğim. Eski haline dönüştüreceğim. Ve ardından da D X F'ini alacağım sizler için. iki enter dedim. Bakalım nasıl olacak bu arada scale'i. Tabi olmadı. Şuradan güncelle demeniz gerekiyor. Evet, böyle geldiniz. Sacın açılımını aldınız. Hatta ve hatta sizin için üç boyutlu halinde getireyim. Bu, bu videoyu bu kadar uzun yapmayı düşünmüyordum bu arada. Bir enter dedim ve şurayı da güncellemiş oldum. Tamam, açılımı burada dursun. Bir de kendi katı halini getirmiş olalım. Bunun için de yine şuraya gidiyorsunuz ve e, şuna space tuşuna basarak açmış oluyorsunuz. Bu sefer de unfold var ya, gelip bunu gizleyelim. Şöyle bir çevirelim. Evet, modelimiz de bu şekilde görünüyor. Geldim body'yi seçtim. Seçtikten sonra yine page sayfasına gidip şuraya tıklıyorum. Bakın hani bu e, fotoğraf makinesine benzeyen yerin yanındaki yere gelip tıkladığınızda üç boyutlu modeli de buraya aktarmış oluyorsunuz.
Bu arada bu ikide bir oraya git buraya gel gibi bir şeyler oluyor ya. Bu bazı, e, FreeCAD'de, bazı FreeCAD sürümlerinde bunu yapmanız gerekmiyor. Burada hata verdiği için ben onu yapıyorum. Dediğim gibi buraya bastığınızda zaten seçili modeli içeri aktarmış oluyor değerli dostlar. Tabi burada isterseniz ölçülendirebiliyorsunuz. Mesela gelip işte efendim şu noktayla şu noktaya C T L basılı tutarak seçtikten sonra örneğin şu yatay ölçüyü gelip şurada verebilirsiniz. Şart değil ama vermek isterseniz, yani daha doğrusu P D F'ini alacaksınız. Elbette ki yazacaksınız. Hatta gelip şuradaki dairenin de buradan gelip çapını vesaireyi bu şekilde verebiliyorsunuz. Ee, şu boylu boyunca noktayı da verelim de bari. Şu boydan ölçüsünü verelim açılımın. Bu arkadaşın şu ölçüsü de yetmiş ikiymiş. Güzel. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Bu yaptığınızda isterseniz şimdi, e, D X F formatında aktarın. Bakın D X F'i görüyorsunuz yukarıda. D X F tıkla, tıklayıp masa üstünde bir yeri seçelim. Şöyle buraya da D X yazayım ben. Kaydet diyeyim. D X, D X F formatındaki dosyayı masa üstünüze atmış oldu. Şimdi açalım D X F formatındaki dosyamızı. Evet, gördüğünüz üzere buradaki resmi de açmış oldu. Şu ölçülendirmede ufak bir hata verdi ama sorun değil. Sonuçta sizin için eğer sadece şu D X F, e, çizim önemliyse ve siz bunu işte sağa sola imalat için gönderecekseniz zaten istediğiniz oldu. Başarıyla bunu tamamladınız. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. FreeCAD'de işinize yarayacak çok daha fazla uygulamalar var. Beğenerek ve abone olarak desteğinizi hissettirebilirsiniz. Görüşmek üzere.